Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği'nin beşinci Olağan Genel Kurul toplantısı gerçekleştirildi.
Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği, on sekiz Aralık Perşembe günü saat on dokuz sıfır yedi'de dernek lokalinde gerçekleştirilen beşinci Olağan Genel Kurul toplantısı ile üyelerini bir araya getirdi. Toplantıya dernek üyeleri ve yönetim kurulu üyeleri katıldı. Genel Kurul, İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından mevcut Başkan Ercüment Salman, dernek üyelerini selamlayarak gündem maddelerine geçiş yaptı. Olağan Genel Kurul'da, faaliyet raporunun okunmasının ardından gündem maddeleri oylanarak onaylandı. Yönetim kurulunun ibrası da oy birliğiyle kabul edildi. Dernek üyeleri, gerçekleşen oylama ile yeni yönetim kurulunu belirledi. Yeni yönetim kurulunun başkanı tekrar Ercüment Salman oldu. Genel kurulda, derneğin yönetim kadrosunda yer alacak isimler de duyuruldu. Başkan yardımcıları Yüksel Kafalı ve Haluk Seçkin, Muhasip üye Bülent Can, Genel Sekreter Tamer Şimşek olarak belirlendi. Ayrıca, yönetim kurulu üyeleri arasında Sinan Akdemir, Ersin Eşme, Doktor Alparslan Koç, Tufan Konaklı, Selim Samancı, Yüksel Can, Güney Topçu, Tolga Can, Yusuf Önal ve Doktor Zeynep Selda Arat Bilhan yer aldı. Derneğin denetim işlevini üstlenecek denetleme kurulu ise Rıdvan Mengenli ve Bekir Kılıç'tan oluştu. Ayrıca, danışma kurulu üyeliklerine de Atilla Kavaklıoğlu başkanlığında Burak Delikara ve Sercan Hoşgör atandı.